Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz maskeler. Maskeler suyun altında görmemizi sağlayan ürünler. Bunları normalde ilk defa alıyorsanız internetten almak, yani denemeden almak büyük bir hata olacaktır. Yüzümüze olmayacaktır. Ya da ne bileyim arkadaşımda şu marka var, duydum, gördüm veya videoda seyrettim, ben de ondan alayım çok hoşuma gitti gibi olmuyor. Yani her şeyi siz seçebiliyorsunuz. Yani benim param var, çok pahalısını ver veya daha uygun bir şey olsun deme şansınız var ama konu maskeye gelince yüzünüz seçiyor. Dolayısıyla denemeniz gerekiyor. Denemeden almayın, yanılırsınız. Sadece kısa bilgi vereyim. Ee, iç hacmi düşük ve iç hacmi geniş maskelerimiz var. Ee, dalışta kullandığımız. Bu iç hacmi geniş maskeleri sığ dalışlarda, yani sıfır on metre arasında kullanabilirsiniz. Çünkü maske eşitlemede çok problem yaşatacaktır e, aşağı indikçe, basınç arttıkça. İç hacmi düşükler daha e, derinlerde de rahat rahat maskemizi eşitleyebildiğimiz e, ürünler. Fakat sonuçta yüz şekillerimiz farklı olduğu için herkes kendi yüzüne oturan e, maskeyi almak durumunda. E, bunu da deneyerek alırsanız daha iyi olur.